Go, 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 shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like.
Ayaklarının altında senin kokun başka. Boş ver duygu çıkmadan, boş ver duygu çıkmadan, boş ver duygu çıkmadan. O beni yaşatan.
Bak ne yazmış.
Adım ki.
Beyler fade ters, terse çevirin, Eda F'yi çıkartın Eda demek ki. Arkadaşlar ben daha önce karaktere hiç bakmadım, tamam mı? Hiç bana bak. Hiçbir yerde de görmedim skill'lerini. İzlemediğim için otomatikman. Şimdi karakteri açacağım. Açıyorum karakteri direkt bin V P verip ne kadar enayi diyecek olsanız da. Yani yüz beş lira verdim, şu an karakteri açtım. Şimdi seti alayım mı sizce? Tamam, sete para yetiyor.
Evet, hepsi çok güzel.
Şimdi bir dakika, chat'e soralım ilk. Sen zaten al diyorsun. Arkadaşlar seti alalım mı sizce? Herkes al diyor zaten. Bu arada, bu arada arkadaşlar örnek veriyorum size. Mesela bıçağı alacaksınız sadece dört bin üç yüz elli V P. Mesela bıçağı alacaksınız sadece dört bin üç yüz elli V P ama mesela üç bin V P verip mesela yani bunları da alabilirsin yani. Mesela bunları da alabilirsin.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aa, hala ülkücü işareti yapıyor. Bak yayından hala öyle öyle. Bu parmağın normalde burada olması gerekmiyor mu?
Hayır, kuş parmağını da kaldırması gerek. Kuş parmağı kalkık mı?
Ha.
Göremiyorum ben şu an.
Küçük parmağı mı?
Kalkık değil herhalde.
Serçeyi mi diyorsun? Oğlum o kuş değil.
Aha, küçük, en küçüğü.
Evet kalkık o.
Kuş parmağını indirdiler. Sadece işaret havada artık.
Evet.
Kuş parmak işte, geri zekalı mısınız?
Dördüncü kutlu olsun, eyvallah kanka.
Ya serçe.
Serçe oğlum, kuş parmak da ona koyuyor ya. Çok saçma. Bir mutele beni.
Neden?
Bu arada korkuyorlar ha. Bir anda çıkınca harbiden korkuyorlar yani, ben onu söyleyeyim. Ama bugün aldığımız şey var ya kahve diye. Ne çıktı biliyor musun?
Evet. Biliyorum. Ya bu salağa diyorum ki sen Almanca bilmiyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Sen aldırdın. Sen aldırdın. Ya nasıl bilmiyorum.
Ne diye bunu aldın?
Nine. Biliyorum. Ich bin Faruk. Arkadaşlar şimdi yeni set. Ee, yeni bıçağımız böyleymiş. Ee, dönemeç bıçak. Oğlum bayağı iyi bu arada, sesleri bayağı iyi lan. Açayım sesini. Bottan mesaj geldi de ana.
Spike yerleştirildi.
Şimdi E'sini deniyorum.
E'ni at bakayım.
Atıyorum damla. Ne olacak şimdi?
Dolduruyorum. Seni bulacağım.
Canavar canavar.
İkisi işaretlendi.
Oy. Gördü.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Güzel güzel. E'si güzelmiş bak.
Soğuk karanlıkta dişleri zangırdayacak.
Ya sovanın oku gibi nereye atarsan oradaki adamları gösteriyor.
Onu anladım da ee, sanki bir şey devam ediyormuş gibi. Mesela attım ya, yerde bir şey vardı küçük bir yuvarlak. Sanki bir şey yapsak devam edecekmiş gibi.
Evet.
Beyler rushlamadan oynayın, yeni karakteri aldım ya. <laughs> Adamlar alamaz öyle.
Hey hadi kanka.
Low H P, low H P yüz sekiz vurdum Nova'ya. Nova'ya. Ne lan onun ismi? Neon. Adam vur da replik duyalım ya biz. Burnumu çekeyim de ananı da gör. Peki maç hakkında fikirlerini alabilir miyiz ya? Sence yenildik mi bu maça? Her zamanki gibi.
Yenildik her zaman.
Öyle mi diyorsun? Ama ya taşırsam bir anda. Gel Phantom'dan atayım sana. Beyler yeni seti de aldım bu arada. İsteyeni atarım beyler. Karakteri yeni seti aldım beyler. İsteyeni atabilir misiniz istediğinizi?
At.
Kanka yeni karakteri yeni seti siktir et de oyun alalım.
Hadi.
Ha tamam kanki ya.
Ismarlı sağ
Ismarla.
Hayırlı olsun.
Lan teşekkürler diyor bu.
Kanki sağ ol ya. Mor Moralimi bozdun kanki. E, ne diyecek oğlum?
E, hayır
Teşekkürler de.
Ayık olun.
götümüzden sikiyorlar, sen diyorsun ki yeni set yeni karakter.
Hocam benim moralim ya alt üst ettin. Aa sende, sende de mi Türkçe konuşuyor?
Evet.
Efsane doğruymuş arkadaşlar. İngilizceyken bile Türkçe konuşuyormuş.
Go, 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 shawty, it's your birthday.
We gon' party like it's your birthday.
Efsane gerçek.
Bu silah
Bence şeyini unutmuşlar ya. Çevirmenini yapmayı unutmuşlar. Bu silah güzel bu arada. C'si ne işe yarıyor? Bir tane atayım mı? Beni izlesene Damla. Atıyorum bir tane öylesine. Beyler skill deneyeceğim.
İndir.
We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Kanka
And you know we don't give up.
<clears throat>
Spike B'de.
Hayır bir şeyler fırlatıyorum ediyorum ama yani ne oluyor? Onları fırlatınca ben onu anlamadım.
Spike orta. Biri işaretlendi. Ayakta kalan son oyuncu. Güle güle.
Burada var. Help me. Help me. Oyunu bırak, bombama geç. Ben düşünüyorum ya.
çok haklı ya. Kim yazmış onu?
Bence sen de oyunu bırak, P U B G Mobile falan oyna ya hocam. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ya bence de P U B G'yi bir aralar elmastım da.
Bence P U B G Mobile oyna ya. P U B G Mobile'de mi elmassın?
<clears throat> Evet.
Wow.
Yemin billah ki bak. Sesimi kapatmasam gösterirdim.
Botlara mı vuruyordun peki?
Elmas da bot ne arıyor? Geri zekalı köpüş. Ya lütfen oyna ya.
Oğlum ben ne yapayım daha?
Birinci ol.
Birinciyim şu an, dört asistim var.
Ne bileyim <laughs> bir şeyler ya.
Ben benim kaderim bu a**ımın oyununda ya. Yeter artık, yemin ederim var ya bırakacağım oyunu ha.
Kaderim bu benim kaderim.
Niye hep yeniliyoruz ya? Son son yirmi maç yenildi, kazanamıyoruz ya.
Aga. Yemin ederim biri kazandım maç varsa yani. Olabilir mi?
Klasik atsana bir fade.
Bana ne diyor Damla?
Hayır.
Ne diyor Damla bana?
Atma.
Ne diyorsun ya?
Atma.
Ne diyorsun sen? Sevgilim var benim.
Sen geri zekalı mısın?
<laughs> Savcılıkta görüşürüz değil mi bir de?
Killjoy nereye bakıyorsun kanka?
Keyfimiz yerine gelse. Oy.
<laughs>
Cevabını aldın mı hocam?
<laughs> Fark etmez ki.
Zort.
Adam koşarak bana pik yedi amına.
Aldın hocam sonuçta cevabını, yanlış mıyım? Ne dedin sen? Killjoy nereye bakıyorsun dedin. O sıra adam öldürdü mü?
Sen sus bıçağınla oyna.
Öldürdü. Bitti bıçağımı bu arada nasıl kanki?
Oğlum istediği kadar öldürsün.
Bir baksana, bir baksana kanki.
Adam bana uçarak pik attı.
Kanki bir bak, bir bak gel yanıma bak. Vallahi süper değil mi bak? Butterfly'dır ha vallahi. Gel bir bak, dönemeçli bak. Dönüyor, havaya falan atıyor elinden. İzle.
Oğlum bana göster gözükmüyor.
Bir taktik buldum.
Yani sen o taktiği yapana kadar öleceksin şimdi.
Dönsek iyi olur. Gel Sage.
Harbiden ölüyordu ya, şaka gibi. Ölüyordun ama neredeyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm ki.
Ya durdu bir de taktik yapmaya uğraştı ya. Killjoy alır mı acaba roundu? Sarmalı var mı içeride? Varsa alır.
Bir düşman kaldı.
Ah be oğlum. Oskaya.
Efendim.
Kapağa bak benim kapağa. Kanki kapağa bak bir.
Tamam şu an ya. Aim kasıyorum da.
Baktın mı benim kapağa kanka ya?
Moruk.
Hı?
Sen buna para mı verdin?
Nasıl yani?
Parayla mı aldın bunu?
İyi mi? Rainbow.
R G B.
Ya R G B ayrıca de şarkıyla uyum sağlıyor. Mesela bak şey izle. Basslarla uyum sağlayacak. A candy shop, candy shop.
Bak.
Candy shop.
Oha.